İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre peygamber bir gün Vahşi'yi İslam'a davet etmek için bir mektup gönderiyor. Vahşi kim kardeşler? Vahşi Hazreti Hamza'yı Hint'le anlaşarak Uhud'da şehit eden, daha sonradan Hazreti Vahşi olan sahabe. Vahşi iken Hazreti Vahşi oluyor. Hikayesini hepimiz biliyoruz zaten. Peygamber Vahşi'yi İslam'a davet etmek için bir mektup gönderiyor ve Vahşi ona cevaben şunları yazıyor. Diyor ki ya Muhammed, sen bir kimseyi öldüren yahut Allah'a şirk koşan yahut zina eden kıyamet günü iki kat gazaba uğrar diyorsun ve cehennemde de hor ve hakir olur. Fakat ben bunların hepsini yaptım. Benim için bir kurtuluş olur mu ki diyor bundan sonra. Bunun üzerine Allah Teala Furkan suresi yetmişinci ayeti gönderiyor. Diyor ki Estağfirullah, ancak tövbe edip iman edip salih amel işleyenler müstesnadır. Çünkü bunların kötülüklerini Allah iyiliğe çevirir ayetini inzal ediyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti Vahşi ve arkadaşlarına gönderiyor kardeşler. Vahşi de tekrar bir cevap gönderiyor. Diyor ki bu benim boynumda bir bağdır. Ben ona takat getiremem. Çünkü ben bütün bu günahları, bütün bu kötülüklerin hepsini yaptım diyor. Bundan başka var mıdır bir şey daha? Allah Teala Hazretleri bu sefer Nisa suresinin kırk sekizinci ayetini inzal ediyor ve diyor ki Allah kendisine şirk koşulmasını katiyen mağfiret etmeyecektir. Bana şirk koşmayın diyor. Bundan başka günahlardan da dilediklerini mağfiret eder. Resulullah bunu da Vahşi'ye gönderiyor. Vahşi diyor ki ben yine şüpheye düştüm. Mağfiret edilip edilmeyeceğini bilmiyorum. Allah diyor ki istediğimi affederim, istemediğimi affetmem. Ya beni affetmezse? Allah Teala Hazretleri bu sefer Zümer suresini gönderiyor. Diyor ki de ki ey nefislerine zulmetmek hususunda ileri giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. La taqledu min rahmetillah. Allah bütün günahları affeder. Muhakkak o gafur ve rahimdir. Resul-i Ekrem Efendimiz bu ayeti de Vahşi'ye gönderiyor. Vahşi diyor ki ya bu ne güzel din, bu ne güzel şey. Allah o kadar mağfiret edici mi ki? Ve İslam'a merak salıyor. Yanındaki arkadaşları birer birer Müslüman oluyor. En sonunda Vahşi de Müslüman oluyor. Vahşi Müslüman oluyor kardeşler. Yani Vahşi Hazreti Vahşi olacak daha sonraki zaman dilimlerinde. Peki sahabeler diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu sadece Vahşi'ye mi mahsustur yoksa bütün Müslümanlara mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki bu bütün Müslümanlara mahsustur. Sadece Vahşi'ye ait bir şey değil. Yine bu hususta Muhammed bin Münkedir, Allah ondan razı olsun, diyor ki bir Müslüman ne yaparsa yapsın, ne günah işlerse işlesin, tevbe edip bir daha o hatalara bakmazsa ilahi rahmetten nasipsiz kalmaz. Aksini düşünürsen utanırsın. Aksini düşünürsen dalalete düşersin. Böyle bir düşünce Allah Teala'nın rahmetini küçümseme olur. Yine birçok yerde bunun benzeri ayet ve hadis mevcut. İslam kaynaklarına baktığımız zaman Allah kullarına ne kadar merhametli olduğunu, Allah'ın kullarına ne kadar Rahmet ve merhamet içerisinde baktığını anlatan hadisler, anlatan ayetler var. Kur'an'da geçen ayet-i kerimeleri hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Bizlere düşen devamlı Allah'tan rahmet ve mağfiret dilemek. Bizlere devamlı ben affediciyim, ben bağışlayıcıyım, hatta bir ismimle settar ve mağfiret edenim diyen Allah'ın affına sığınmak. Günahlarını sana dahi hatırlatmayacağım diyen bir Rab var, bir ilah var. Günahları sana hatırlatmayacağım ki ahirette bu yaptığın günahları hatırlayıp bunlardan utanma diyor Allah Teala. Yani affeder mi demek sizce ne kadar merhametsizce bir yaklaşım. Yani Allah beni acaba affeder mi? Affedeceğim diyor, affederim diyor. Alman için verilen bir nefes, yaşaman için çarpıtılan her kalp atışın hala sende bir umut olduğunu söylüyor. Öyleyse her an yeniden yaratılan senin artık bir yerden başlaman lazım kardeşim. Ne diyor?
İnnehu la yey'esu min ruhillahi illa kavmil kafirin.
Yani kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Nitekim ümitsizliğin büyük günah olduğundan da şüphe yoktur. Hatta İbn Mesud diyor ki ümitsizliğin büyük günahların en büyüğü olduğunu ve ümitsizliğin büyük günahların en başlarından gelenlerden de olduğunu söylüyor. Umut dolu olmayız. Çünkü umudu kırık insan şeytanın elinde oyuncaktır.